İletken tel ile sarılmış ve telin iki ucuna V gerilim uygulanmış bir A bobin üzerinde yapılan denemelerde özindüksiyon akımı oluşturulmak isteniyor. Buna göre işlemlerin hangileri tek başına yapılırsa bobinde özindüksiyon akımı oluşturulabilir? Arkadaşlar pilli veya üreteçli devrelerde devrede pil olması gerekir. Devre akımı değiştiği anda devrede arkadaşlar bir özindüksiyon akımı oluşur ve özindüksiyon akımı yönü meşhur Lenz kanununa göre bulunur. Lenz kanunu derken devre akımı artınca artmasını istemez, dengelemek için ona zıt yönde, devre akımı azalınca azalmasını istemez, onunla aynı yönde oluşan akıma biz özindüksiyon akımı diyoruz. Unutmayalım, özindüksiyon akımı pilli devrelerde ve arkadaşlar devre akımı değişiminin sonucunda oluşur. Peki şekilde arkadaşlar bir pil veya doğru akım kaynağı var. Potansiyel farkı bir volt. Artıdan başlayan akım arkadaşlar şu an anahtar açık olduğu için devre çalışmıyor. Yani akım değeri başlangıçta sıfırdır. Peki elektrik akımı şurada da arkadaşlar bir reosta var. Reosta değişken direnç ayarla, sürgülü direnç, direnci değiştirip akımı ayarlamaya çalışır. Peki ne yaparsak özindüksiyon akımı oluşur? Birinci yargıdan başlayalım. K anahtarını kapatmak. Arkadaşlar K anahtarı kapatınca artık devre çalışır. Yani onun üzerinde bir akım oluşur. Tabii ki elektrik akımı artıdan eksiye doğrudur. Artıdan şu tarafa doğru bir akım oluşur. Oluşan akımdan dolayı arkadaşlar bunun üzerinde devre akımı yoktu. Devre akımı artmaya başlayacak. Devre akımı artınca artmasını istemez. Onu dengelemek için meşhur Lenz kanundan hemen onun tam tersi yönünde, yani devre akımı yukarı doğru iken I özindüksiyon akımı da onu dengelemek için zıt yönde bir özindüksiyon akımı oluşur. Birinci ifademiz doğru. Peki gelelim ikincisine. K anahtarı kapalıyken reostanın sürgüsünü bir yönüne çekmek. Arkadaşlar reostanın sürgüsü bir yönüne çekmeden ilk önce devre akımına bakalım. Devre akımı geliyor K üzerinden, şuradan arkadaşlar ok üzerinden şu kadar dirençten geçip devresini tamamlıyor. Ve meşhur formül Ohm kanunu vuru buradan yapıştıralım. Sürgüyü bir yönüne doğru, yani sol tarafa doğru çekince şuradaki direnç değeri gittikçe azalır. Peki dirençle akım ters orantılı. Direnç azaldıkça devre akımı artar. Devre akımı artınca özindüksiyon akımı onun artmasını istemez. Hemen ona zıt yönde yine arkadaşlar aşağı doğru zıt yönde bir özindüksiyon akımı oluşur. İkinci ifade doğru. Ve arkadaşlar geldik üçüncü ifadeye. Mıknatısı iki yönünde hareket etmek. Arkadaşlar mıknatısı yaklaştırmak, uzaklaştırmak devre akımı değiştirmediği için özindüksiyon akımı oluşmaz. Üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı bir ve iki B'dir. Peki özindüksiyon akımı oluşması için ne olmalı? Şuradaki anahtarı arkadaşlar aç ya da kapama yapmalı ve arkadaşlar sürgüyü yani reostayı sağa sola, yani bir yöne ya da iki yöne doğru hareket etmeli. Şuradaki arkadaşlar mıknatısı yaklaşmak, uzaklaşmak özindüksiyon akımı oluşmaz. Cevap şıkkımız B'dir.